47. soruda ABCD dik yamuk, AB AD'ye dik, AD DC'ye dik, BF EC'ye dik, F EC doğru parçası üzerinde AB doğru parçasının uzunluğu 8 birim, AE ve DC doğru parçalarının uzunluğu 4 birim, DE doğru parçasının uzunluğu 3 birim, BF doğru parçasının uzunluğu X. Yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir? E ve B noktalarını birleştirelim. Şöyle. Şurası dik olduğu için ayrı bir dik üçgen oluşmuş oldu. AE'nin uzunluğu 4, AB'nin uzunluğu 8 birim ise EB'nin uzunluğu Pisagor bağıntısından karekök içinde 8'in karesi artı 4'ün karesidir. O da 4 kök 5 yapar. C noktasından AB doğru parçasına bir dik inelim. Şöyle. Buraya da L diyelim. ALCD bir dikdörtgen. Karşılıklı ayrıtları birbirine eşitse AL uzunluğu da 4 birimdir. LB de o zaman 4 birim olarak yazılabilir. DA ile CL uzunluğu birbirine eşit ve 7 birim. Buradan da tekrar Pisagor bağıntısı uygulayarak CB uzunluğunu bulabiliriz. CB uzunluğu karekök içinde 7'nin karesi artı 4'ün karesi, o da karekök içinde 65'tir. DCE üçgeni 3, 4, 5 üçgeni, yani CE uzunluğu 5'e eşit. CE uzunluğu EF uzunluğu ile FC uzunluğunun toplamına eşit. Şurası kök 65. O zaman parçalı şekilde biliyoruz zaten. Bu halde EC'nin toplam 5 olduğunu bildiğimize göre EF uzunluğunu da Pisagor'dan hesaplayabiliriz. Şu dik üçgende, yani EFB dik üçgeni için EF uzunluğu 80'nin x kare eksiğidir. Artı diğer taraftan CBF üçgeni için FC uzunluğu kök içinde 65 eksi x karedir. Son bulduğumuz eşitliğin her iki tarafının karesini alalım. 25 eşittir 80 eksi x kare artı 65 eksi x kare artı karekök içinde bu sefer 80 eksi x kare 65 eksi x kare ve de kök dışında 2. Şuradan kök içermeyen ifadeleri sola geçirelim. Sağ taraftaki. Bu halde 2x kare eksi 120 eşittir 2 kök içinde 80 eksi x kare çarpı 65 eksi x kare yapacaktır. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölelim. Bu durumda x kare eksi 60 eşittir kök içinde 80 eksi x kare 65 eksi x kare. Burada x kareye t diyelim ve de her iki tarafın karesini alalım. Sağ tarafı kökten kurtaralım. T kare eksi 120t artı 60 çarpı 60 eşittir t kare eksi 145t artı 80 çarpı 65. Her iki tarafta t kareler birbirine götürecek. Şu t katsayılı ifadeyi sola geçirsek 25t eşittir 80 çarpı 65 eksi 60 çarpı 60. Bu da eşittir 5200 eksi 3600'dür. O da 1600. O zaman t 64 yapar. X kök t idi. O da kök içinde 64 yani 8'dir. Cevap C şıkkı.